Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane telefon yaptım. Lego'dan size onu tanıtacağım. Bakın bu hortum şarja, şarjı için bakın. Bu hortum şarjı için şarj dolduruyor. Bu telefonla da şakacıktan YouTube videosu çekmek için gibi bir şey. Bakın gülümseyin. Oldu. Şimdi burası en kolay tripod yöntemi. Bu. Şimdi telefonumun şarjı yüzde on. Hemen şarjı takalım. Ay tripodu çıktı. Şimdi tanıtırken bir dakika olabilecek. Ve iki dakika. Evet, tahmin ettiğim gibi de iki dakika olacak. Ama çok zahmetli. Doldu şarjı. Biraz göremediği, gördürmediğim için özür dilerim. Bakın burada da en kolay tripodu var. Şurada da böyle sallanabiliyor. Tutması için yaptım. Şimdi sıraya giderken ve bilgisayar açarken ya bahsedilmiş arkadaşlar. Şuradan yazarak bulalım. Eba. Yine internet bağlantısı yok ya. Ne yapsak? Tamam, ben ne yapacağımızı buldum arkadaşlar. Bilgisayarı kapatırken diyor arkadaşlar. Şimdi ben, ben çalışma kitabını alacağım. Hatta ders kitabını, oradan şeyleri yapacağız. yetmiş bir ve yetmiş ikiyi yapacağız. Şimdi kitabı alırken arkadaşlar ben yapana kadar da bekleyin. Ben size yapınca zaten göstereceğim. Arkadaşlar oraları yapmayacağız. Yenisini yaparım. Biz sade metin okuyalım arkadaşlar. O da bir kere. Ve şimdi iki dakika elli üç saniye olmasına gerek yok. üç dakika olur. Bir kere okuyacağız. Ben de videoyu kapatacağım. Komşuların <laughs> pişiriyor. Yaşlıların karnını doyuruyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ni başlatan komşu hakkı Projesine katılanlar verilen gıda desteğiyle ihtiyaç sahibi yaşlı komşularına yemek yapıyor. Proje Büyük Belediyesi'nin sosyal inceleme ekibince nerede ekibince malzemesi bizden pişirmesi sizden sloganıyla ba- başlatıldı. Proje kapsamında gıda malzemesi temin edilen komşular pişirdikleri yemekleri her gün yaşlılara ulaştırıyor. Şimdi bu kadar yeter arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay. Şimdi de ne yapsak? Sizlere bir konuşma yapacağım. Bu kitabı okuyordum ben. Şimdi ben sorular hazırlayacağına kadar bekleyebilirsiniz. Çünkü çok az zaman oldu. dört dakika oldu. Arkadaşlar bakın kardeşimmiş ya var.
Ben onu götüremiyorum.
Evet arkadaşlar, soruları hazırladım. Şimdi bunun ce- bu sorunun cevabı şu. Hangisi şişedir derken şuradaki C. Hangisi gözdür? Şu. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.